Önce komutun ismi hocam hangi komut?
Şimdi de sketch ortamına dışarıdan bir çizgi ilave etmeyi, yani bizim sketch'imizin dışında bir çizgiyi kendi sketch ortamımıza almayı göreceğiz. Bunu yapan komut project curve komutu. Adından anlaşılacağı üzere dışarıdaki çizgileri bizim kendi sketch ortamımıza project edecek. Komutun kullanımı son derece basit. Burada dikkat edilmesi gereken husus sadece settings kısmında associative seçeneği. Associative eğer işaretli olursa parametrik bir şekilde bizim sketch ortamımıza aktaracak. Böylelikle ilk çizgide bir değişiklik olursa bizim sketch'imizdeki çizginin de değişmesine sebep olacak. Şöyle göstereyim. Örneğin ben dışarıdan bu çizgiyi şöyle yapalım. Bu çizgiyi ve bu çizgiyi sketch ortamıma, kendi sketch ortamıma almak istiyorum. Associative işaretli iken bakın OK dediğimde renginin böyle açık mavi olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Bu benim sketch ortamımdaki bir çizgi ama dışarıdaki bir çizgiyle ilişkisel olarak bağlı bir çizgi demek. Ya bu şu demek. Ben sketch ortamımdan çıkıp bu çizgiyi oluşturduğum esas sketch ortamında değiştirdiğimde bu şu anki mevcut sketch'in de değişmesine sebep olacak. Bu çok istenen bir durum olmuyor genelde. Onun için Associative'i kaldırıp sketch ortamımı almak istediğimde şöyle göstereyim.
Parametreyi kopartıyoruz.
Mesela bu çizgiyi almak istiyorum ve bu çizgiyi almak istiyorum. Associative işaretli değil. OK dediğimde bakın artık
Buyurun.
kendi sketch çizgilerimde aynı renkte bir çizgi elde ettim. Yani bu şu demek, dışarıdaki seçmiş olduğum çizgiyle bağımsız bir eğri almış oldum.
O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Elimizde bir tane katı model var diyelim. Biz bu katı model mesela diyelim ki bir tane mahşapa var. Biz bu mahşapanın dış üst ağzını altına aldık. Arkasındaki elimize gelecek yeri sketch'le yandan çizip değiştirdik. Bir değişiklik yapacağız. Bu iki curve'ü aldığımızda direkt buraya çekip de bunu kendi sketch ortamımızdaki curve'ler diye tanıtıp üstüne kolu çizebiliriz.
Evet, yapabiliriz. Aynen o şekilde. Dışarıdan herhangi bir katı model üzerinden çizgi alıp sketch ortamına değişiklik yapabiliriz bu şekilde.
Aynen öyle. Tekrardan modellenebilir.